Büyük panda Tibet ve Batı Çin'de, küçük panda ise Himalayalarda yaşar. Çoğunlukla bambu kamışının filizleriyle beslenen, sık ve yumuşak tüylü, sevimli memeli hayvanlardır. Büyük panda ayıya, küçük panda kediye benzer. Büyük ve küçük panda olmak üzere iki türü mevcuttur. Hindistan ve Çin'in bambu koruluklarında yaşayan memeli hayvanlardan iki türün ortak adıdır. Büyük pandanın vücut yapısı ayıyı andırdığından bambu ayısı olarak da anılır. Küçük panda ise daha çok kediye benzediğinden kedi pandası olarak bilinir. Büyük panda bugünkü memeli hayvanların en ilginçlerinden ve en sevilenlerindendir. Tibet ve Batı Çin'in kar ve sisle örtülü yüksek kesimlerindeki bambu, Alp Gölü koruluklarında yaşar. Ayılara çok benzer. Uzunluğu 1 ila 1,5 metre, ağırlığı 75 ile 180 kilogram dolaylarındadır. Sık tüylü postunun rengi kısmen beyaz veya kremdir. Kısa ve kalın bir kuyruğu vardır. Bacaklarında, omuzlarında, kulaklarında ve göz çevresinde siyah renkler hakimdir. Ağaçlardan çok yerde gezinir. Genellikle yeni filizlenmiş bambu kamışı yer. Önceleri pandanın sadece bambu yiyerek yaşadığı sanılıyordu. Hakikatte ise uzun süre bambusuz yaşayabilir. Bambunun bulunmadığı şartlarda sulu bitkilerle beslenir. Bazen de böcek ve kuş yumurtaları yerler. Esarette zaman zaman pişmiş et bile yerler. Hür olarak yaşarken bambu kamışı filizleri asıl yiyeceğini teşkil eder. Yemini oturarak ve ön ayaklarıyla tutarak yer. Bu esnada dikkati çekecek şekilde ön ayağının baş parmağı ile besini kavrar. Hakikatte bu onun 6. parmağıdır. Baş parmak görünüşünde ve hareketliliğindedir. Bununla besinleri koparır. Böyle altı parmağı olan tek memeli hayvandır. Bu parmak el ayası kemiğinin uzantısıdır. Öğütücü dişleri yassı ve geniştir. Çene kasları sert yiyecekleri çiğneyerek lapa haline gelmesini sağlayacak şekilde kuvvetlidir. Bitkisel gıdası çok az protein ihtiva ettiğinden yeterli besin almak için günde 12 saat beslenme mecburiyetindedir. Yavaş ve salınarak hareket ederler. Kemikleri kırabilecek derecede güçlü dişleri onun savunma silahıdır. Kürkünün çevreye uyum sağlayan renkleri de gizlenmesini kolaylaştırır. Dev panda üreme devresinin dışında yalnız dolaşır. Genellikle Nisan-Mayıs aylarında eşleşir. 120 ila 140 gün sonra dişi 2 adet yavru doğurur. Her yavru takriben 140 gram gelir. Bu ağırlık yetişkin panda ağırlığının 800'de biridir. Küçük panda Himalayaların 2300 ila 4000 metre yüksekliğindeki sık bambu kamışları koruluklarında yaşar.
Dev pandadan daha geniş bir alana yayılmış olup Himalayalardan Nepal'e kadar uzanan bölgelerde rastlanır. Çin'de ateş tilkisi olarak anılır. Yumuşak, parlak, sık ve uzun tüylü kestane kırmızısı kürkü vardır. 60 cm uzunluğundaki kuyruğu bol tüylü, mat portakal ve altın sarısı halkalarla süslüdür. Yüzü açık kahverengidir. Geniş ve tüylü tabanları yarı kıvrık pençeleriyle sert hava şartlarına iyi uyum sağlar. Ağaçlara tırmanabilir, buz tutmuş kayalara tutunabilir.